E-ticaretin avantajları ve dezavantajlarını detaylı olarak ele alalım. Eğer e-ticaret yapmayı düşünüyorsanız bu video bence çok kıymetli olacak. Çünkü karşılaşabileceğiniz fırsatları ve zorlukları gösterecek size. Avantajlardan başlayalım. bir. Geniş bir müşteri kitlesine ulaşma imkanı e-ticaret ile coğrafi sınırların tamamen ortadan kaldırmanızı sağlayacak bakın. Yerel bir mağazada sınırlı kalmak yerine dünyanın her yerine, okyanus ötesine, kıtasal komşuluk olmasa bile erişebiliyor olacaksınız. Hedef kitlenizi belirleyip sosyal medya reklamlarıyla onlara doğrudan hitap etmek bu avantajı daha etkili kılacak tabii ki. iki. yedi yirmi dört satış yapabilirsiniz. Bakın, fiziksel mağazaların aksine e-ticaret siteniz her zaman açık. Günün hangi saatinde olursanız olun sipariş alabilirsiniz. Hatta uykuda bile. Bu yoğun çalışan insanlar için büyük bir kolaylık. üç. Daha düşük işletme maliyetleri. Fiziksel bir mağazayı işletmenin aksine e-ticaret daha az maliyetlidir. Daha az personelle işlerinizi yürütmeniz yine mümkün. Dördüncü madde. Veriye dayalı iş yönetimi e-ticaretin belki de en büyük avantajlarından birisi. Müşteri davranışlarınızı analiz edebilmeniz, onları takip edebilmeniz, hangi ürünleri daha çok tıklıyorlar, hangilerini izliyorlar, hangi kategorilerde daha fazla zaman geçiriyorlar. Tüm bu verilerle stratejinizi optimize edebilirsiniz. beş. Kolay ölçeklenebilirlik e-ticaret şirketinizin büyütmek için çok kolay. Yeni bir ürün eklemek ya da yurt dışı pazarlara açılmak için ciddi bir altyapı yatırımları yapmanıza da gerek kalmıyor. Çevrim içi olarak bu süreçleri hızlı yönetebilirsiniz. Altıncı maddemiz. Müşteriye kolaylık sağlar. E-ticaret sayesinde müşterileriniz zaman kaybetmeden alışveriş yapabilirler, problemlerini çözebilirler. Fiyatları, özellikleri karşılaştırabilirler. Kişiselleştirilmiş önerilerle daha iyi bir alışveriş deneyimi yaşarlar. Dezavantajlar elbette ki var. Birincisi, yoğun rekabet. E-ticarette rakipleriniz sadece yerel değil bakın. Aynı zamanda dünyaca ünlü markalarla da rakipsiniz. Fiyat rekabetiniz ve müşteri sadakatini sağlama noktasında bu alandaki en büyük zorluklardan birisidir bu. İkincisi ise teknik problemler ve güvenlik riskleri. Bir web sitesi kurarken teknik altyapı dikkat edilmesi gereken bir nokta. Siber güvenlik önlemleri almazsanız veri sızıntıları gibi büyük problemlerle karşılaşabilirsiniz. Üçüncü dezavantaj ne olabilir dersek, kargo ve lojistik sorunları, teslimat gecikmeleri ya da hasarlı ürünler müşteri memnuniyetsizliğinize neden olabilir. Bu alanı iyi yönetmek ve sürekli iyileştirmek lazım. Dördüncü dezavantaj iade ve değişim zorlukları. E-ticarette iade oranları fiziksel mağazalara göre daha yüksek. Çünkü bu talebi getirmeleri çok pratik. Bu hem zaman hem de maliyet kaybı yaratabilir. Beşincisi ise müşteri ile fiziksel etkileşim eksikliği olabilir ki e-ticaret fiziksel bir mağazada mağaza gibi değil tabii ki. Yani birebir iletişim mümkün değil. Bu eksikliği Hızlı yanıt veren bir müşteri hizmetleri ekibiyle telafi edebilmeniz ancak mümkün. Sonuçlandırırsak e-ticaretin avantajları ve dezavantajları bir arada değerlendirilmeli. Doğru bir strateji ve planlama ile bu zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. E-ticaret avantaj ve dezavantajlarıyla bir bütündür. Bakın, ayrıştırmamalısınız. Dezavantajlar aslında avantaj hale getirilmesi gereken birer parametredir. E-ticaretin sunduğu fırsatları en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz bu anlamda. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Sorularınız olursa lütfen yorumlara belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.